Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den harika kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir yepyeni karesini bizler için paylaştı ve sevgilisi Oğuzhan Koç'la da harika kareleri gelmeye devam ediyor. Ve birlikte sevgili olduklarını ve birlikteliklerini herkese duyurmak istemeyen ikili bazı fotoğraflarını herkese göstermiyor ve Can Yaman ve Oğuzhan Koç ikilisi göz önünde sevgili olmak istemediklerini söylüyor arkadaşlar. Sizler için de en yeni çok güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Harika kareleri sizler için paylaşacağım. İyi seyirler. Umarım beğendiniz.